Merhaba arkadaşlar, Örgümatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu çorabın ikinci bölümünü anlatıyorum. Birinci bölümü izlemeyenler için linkini açıklama bölümüne koyacağım. O linke tıklayarak birinci bölümü izleyebileceksiniz. Bu çorabı şimdi ikinci bölümünü ve sonunu anlatacağım arkadaşlar. Şu bitişi nasıl yaptığımı, şu kapanışı, kapatmayı nasıl yaptığımı göreceksiniz. Bu kapatmayı birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başka şeylerde de kullanabilirsiniz. Başka örgülerde kapatma olarak kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz yapmaya başlayalım. Şöyle bir yakından göstereyim çorabımı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ayakta da çok güzel duruyor. Bu şekilde bir çorap. Şöyle topuktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane mavi yaptıktan sonra geçtim. Lastik yapımına geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de mor yaptıktan sonra lastiğe geçiş yaptım. Şimdi arkadaşlar en son morda kalmıştım. Moru sizlerle beraber yapalım. Ondan sonra lastik yapımına geçelim arkadaşlar. Modeli zaten birinci bölümde belirtmiştim zaten. Birinci bölümde ne demiştim? Ben bu çorabı daha önce kanalımda patik şeklini anlatmıştım. Patikte uygulamıştım. O patiğin linklerini açıklama bölümüne koyacağım. Buraya da koyacağım. Birinci bölümün açıklama bölümüne de koydum. Bu modeli o patiği izleyerek yapacaksınız. Birinci bölümde bu modelin, bu videonun birinci bölümünde sadece topuğu anlattım. Modeli anlatmadım. Modeli patik yaparken anlatmıştım zaten. Şimdi ise çorabın bitişini ve lastiği anlatıyorum. Evet. Morla devam edeceğiz arkadaşlar. Mor ipimizle son moru sizinle yapacağım. Şurada gördüğünüz gibi son olarak morla bitirmişim. Ondan sonra lastiği maviyle devam etmişim. Ne yapıyorduk? Modelimizi renk değiştirirken mesela mora geçtik. 1, 2, 3 tane mor yapıyorum. Sonra bir tane maviyi örmeden alıyorum. Düz örgü şeklinde yapıyoruz burayı.
3 tane mor, mavilerin direğini örmeden alıyorum. 1 2 Her şişimin üstünde 14 ilmek var. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım arkadaşlar. Başlangıç noktasında tekrar görüşelim. Şurası başlangıç noktası. Evet arkadaşlar, başlangıç noktasına geldik. Morun ikinci sırasını yapıyoruz. Bu iş biliyorsunuz iki sırada bir renk değişiyor. Şu an ikinci sırasındayız morun. Bu sefer mor yaptığımız yerleri ters örgü şeklinde öreceğiz. İpi kendime doğru aldım. Morları ters örüyoruz. Mavi olan direğimi de ipimi arka tarafa alıyorum. Mavi direğimi örmeden alıyorum. Sonra ipimi ön tarafa alıyorum. Tekrar bordoları, yani morları ters örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Mavileri ipimi arka tarafa alarak bu şekilde alıyorum. Tekrar ipimi kendime doğru çevirip burayı ters örüyorum. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, moru da yaptık. İki sırada morla olan işimiz bitti. Şimdi mavi ile devam ediyorum. Mavi ile lastik öreceğiz artık. Lastiğe geçiş yapıyoruz. Lastik yapmak için ilk önce bir sıra hiçbir şey yapmadan düz bir örgü örelim arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde düz örüp yine başlangıç noktasında buluşalım. Evet arkadaşlar, mor ipimizi zaten kopardım artık. Mor iple işim bittiği için sadece maviyle devam edeceğim. Sıramızı tamamladık. Düz bir şekilde her tarafı ördüm ve geldim. Bu şekildeyiz. Şimdi lastik örerken ne yapıyoruz? Bir ters bir düz şeklinde örüyoruz arkadaşlar.
Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Lastiğin biraz daha dar olmasını istiyorsanız arada sırada şöyle her şişin üstünde iki tane birleştirip kesin. İki tane birleştirip keserseniz lastiğiniz daha dar olur. Ama bunu yaparken mesela ya iki tane ya 4 tane ya 6 tane yani kesim yapın. Tekli kesim yapmayın çünkü şu bitiş noktasında iki tane aynı yöne olan ilmek bir araya gelir. Olmaz öyle. O yüzden çift sayılı kesme yapmanız lazım. Yani ya 4 ya 8 ya da işte 2, 6 bu şekilde kesme yapmanız lazım. Evet arkadaşlar, ben bu sırayı bu şekilde tamamlayayım. Evet, son olarak tersle bitirdik. Düzle başlamıştık, tersle bitirdik. Başlangıç noktasındayız. Tekrar aynı şeyi yapmaya devam edeceğiz. Düzleri düz, tersleri ters yaparak düz örmüştük bunu, düz tekrar, ters ördüklerimizi ters. Düzleri düz, tersleri ters. Böyle şiş sayısını da azaltabilirsiniz artık. Tek şişle ön tarafı tek şiş üzerinde de gidebilirsiniz. Daha da kolaylaşır işiniz. Bu şekilde arkadaşlar düzleri düz, tersleri ters yaptığımızda bu şekilde olur. Biraz ilerleteyim, sonra tekrar görüşelim.
Evet arkadaşlar, şu an 4 sıra yaptım. 1, 2, 3, 4. 4 sıra yaptım. Bir düzleri düz, tersleri ters ördüm ve lastiğim ortaya çıkmaya başladı. Şimdi ben burada bunu yaparken 7 sıra yapmışım. Şimdi bunu da 7 sıra yapayım arkadaşlar. Sonra şu kapatmayı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, lastiğim bitti. Şimdi kapatmayı yapalım. Arkadaşlar bu kapatmayı kol ağızlarında hırka ördüğünüz zaman, şöyle yakından göstereyim. Hırka ördüğünüz zaman hırkaların kol ağızlarına yapabilirsiniz. Yaka kısımlarına da yapabilirsiniz. Çok güzel bir kapatmadır arkadaşlar. Örgülerin birçok yerinde bu kapatmayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu kapatmayı nasıl yaptığımı, şiş ile kapatma nasıl yapılır onu göstereceğim. Örgü şişleriyle. Şimdi arkadaşlar ipimi alıyorum. Başlangıç noktasındayım. Lastiğim bitti. Başlıyorum kapatma yapmaya. Şimdi tığla yapsaydık zincir çekerdik değil mi arkadaşlar? Biz yine şimdi zincir çekeceğiz şişimizle. İlk ilmeğimden ilmek çıkardım. Zincir çekiyorum. 1. Bir daha zincir çekiyorum. 2. Bakın ilmeği tekrar aynı şişe koyduğum zaman bu şekilde zincir çekebiliyoruz. Yani şu şekilde bakın kaç defa çekebilirim. Bu şekilde bakın zincir çekmiş oluyoruz. Ama biz burada 3 tane çekeceğiz. Geri söküyorum. Evet, 3 tane bize yeterli. Burada 3 tane zincir çektikten sonra şurada ortada bir yer var. Buraya değil de zincir çektiğimiz ilmeğin altına dalıyorum. Sonra ipimle bir tane ip atıyorum, alıyorum. Sonra şunun içinden çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu şekilde bir dalgamız oldu. Zikzak. Zikzaklar bu şekilde oluşuyor. Sonra iki tane ilerleme yapıyorum. 2 ilmek ilerleyeceğim. Biraz ilerlemem gerekiyor. Şimdi ilerlemeyi de bu şekilde yapıyorum. Bir kesme, iki kesme. İki kesme yaptıktan sonra tekrar zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. 3 zincir çektikten sonra yine tam zincirin altına Şuraya değil, bak şuraya değil, zincirin altına bu şekilde giriyorum. Sonra ilmeğimi çıkartıyorum. Şuradaki ilmeğin içinden çıkartıp gördüğünüz gibi bir zikzak daha oluştu. Zikzaklı. Şimdi tekrar tekrar iki tane ilerliyorum. Kesme yapıyorum. Bir kesme yaptım. İki kesme yaptım. Bunu isterseniz 3 kesme de yapabilirsiniz. Yani böyle ilerleterek de kesme yapabilirsiniz. Zincir sayısını daha fazla da yapabilirsiniz. Bir. Çok kolay arkadaşlar. Çok da zevkli, keyifli. Bu şekilde kapatmalar yapabilirsiniz örgülerinizde. Çekiyorum. Dalıyorum dibine. Dibine dalıyorum. Kapatmamı yapıyorum. Şu şekilde çekiyorum. Evet. Zikzakımız oluşuyor. Bakın. Şimdi bu zikzak oluşuyor ve iki tane ilerleme yapıyorum. Bir ilerleme, iki ilerleme, sonra tekrar zincir. Bir zincir, iki zincir, 3 zincir. Çektim. Dalıyorum. Bakın şurada. Şu an şöyle tek tek kattan almayın. Daldığınız zaman zaten şöyle güzel bir yerden dalış yapıyorsunuz. Bu şekilde. Sonra iki tane ilerleme. Devam edelim. Biraz daha bu şekilde devam edeyim. Zincir, 3 zincir. 2 ilerleme. Çok kolay. Çok da keyifli yapması.
Evet, bu şekilde zikzaklarımızı devam edeyim. Biraz daha ilerleteyim arkadaşlar. Yaptıkça ortaya çok güzel zikzaklar çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bakın ne kadar güzel oluyor. Bu şekilde zikzaklı kapanışlarımız oluyor. Devam ediyorum. İki tane ilerleme. 1, 2, 3 zincir, tam dibine batıyorum. Arkadaşlar bu videoların bir tarafında 3 düğme var arkadaşlar. O 3 düğmeye bastığınız zaman orada normal, hızlı, hız ayarı var. Mesela daha hızlı izlemek istiyorsanız daha hızlı, daha yavaş izlemek istiyorsanız oraya tıklayarak daha yavaş bir şekilde çekimlerimizi, videolarımızı izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde çorabımı bitireyim. Evet, bitirmek üzereyim. 1, 2, 3. Evet, bitti.
Bu şekilde iplerimizi de kaybedelim. Sonra onu keseriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorabım bitti. Gördüğünüz gibi. Bir kapanış da bu şekilde oldu. Arkadaşlar çorabımı beğendiyseniz beğeni tuşuna mutlaka basmadan geçmeyin arkadaşlar. Beğeni tuşuna mutlaka basmanızı istiyorum. Benim için en önemli o. Abone olun arkadaşlar. Abone değilseniz kanalıma hala abone olursanız çok sevinirim. Beğeni tuşuna basmadan geçmeyin. Bir de yorumlar bölümünde yorum yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar dediğim gibi başta söylediğimi hatırlamıyorum. Söylediğimi bilmiyorum. Bu çorabın birinci bölümünü açıklama bölümüne linkini koyacağım. Oraya tıklayarak birinci bölümü izleyebileceksiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bir sonraki videolarımda görüşürüz.